Küresel deniz gücünü yeniden şekillendiren bu devasa endüstriyel değişime bir bakalım. Her şey bu sayıyla başlıyor. Çin'in gemi inşa kapasitesi ABD'nin tam 232 katı. Bu akıl almaz fark modern tarihin en büyük endüstriyel değişimlerinden birini gözler önüne seriyor.
Peki bu nasıl oldu? Cevabı bulmak için Amerika'nın denizlere hükmettiği zamanlara geri dönelim.
Çünkü her zaman böyle değildi. Pearl Harbor'dan sonra Amerika, endüstrisini adeta bir savaş makinesine dönüştürdü.
En ilginci de hızlarıydı. Neredeyse her 2 günde 3 gemi tamamlanıyordu. İnanılmaz bir rakam.
Tarihçiler Liberty gemilerini işte böyle tanımlıyor, zaferdeki rolleri gerçekten çok büyüktü. Ama savaştan sonra alınan stratejik bir karar her şeyi değiştirdi. ABD tersaneleri artık sadece donanmaya çalışacaktı. ABD bu devasa ticari pazarı bilinçli olarak Japonya ve Güney Kore gibi müttefiklerine bıraktı.
İşte bu stratejik hamle yeni bir sanayi devinin doğması için gereken boşluğu yaratmış oldu.
Peki, Çin'in bu yükselişi sadece ucuz iş gücüyle mi ilgili? Yaygın kanı bu yönde ama durum çok daha farklı.
Bakın, bu grafik gerçek maliyeti gösteriyor. İşçilik, yapbozun sadece küçük bir parçası. Hepsi bu. Bu bir tesadüf değildi. Küresel hakimiyet için hazırlanmış, devlet destekli, kasıtlı bir plandı.
Sadece 2010 ile 2018 arasında Çin hükümeti gemi inşa sektörüne işte bu kadar yatırım yaptı. Ve tabii bu endüstriyel gücün net bir askeri amacı var. Ticari hakimiyet doğrudan deniz gücüne dönüşüyor. Çin'deki tersaneler neredeyse bir gecede kargo gemisi yapımından savaş gemisi üretimine geçebiliyor. Yani yeni yapılan bir konteyner gemisi aynı zamanda potansiyel bir asker veya ikmal gemisi demek.
Gördüğünüz gibi donanma inşaatı konusunda iki ülke tamamen zıt yönlerde ilerliyor.
Bu durumu fark eden Amerika şimdi yeni bir ortaklık için eski müttefiklerine yönelmiş durumda. Hyundai, Samsung, Hanwha gibi devler bu açığı kapatmak için şimdi Pentagon'la masaya oturmuş durumda.
Ama müttefiklerle bile bu grafikte de gördüğünüz gibi Çin'in hakimiyetinin boyutu gerçekten muazzam. İşte bugünün deniz stratejistlerinin karşılaştığı en temel soru da bu. Gelecek ne getirecek?